İnşallah. Biz tabii bu 9 aylık süreç içerisinde biraz daha üniversitemizle ilgili potansiyelimizi tanımaya, kabiliyet ve kapasitemizi tanımaya ve bu çerçevede yapabileceğimiz işleri projelendirmeye gayret ettik. Bu çerçevede değişik çalışma grupları bir araya geldiler ve Kırşehir'in kurum müdürleriyle, amirleriyle de bir araya gelerek, valimizin ve milletvekilimizin destekleriyle bir araya gelerek bazı projeler hayata ürettiler. Bu projeleri daha sonra aslında bir kısmı bizim üniversitemizin yapacağı, bir kısmı kurumların yapacağı projeler şeklinde de aslında tasnif ettik, önceliklendirdik. Bu çerçevede aslında bizim üniversitemiz olarak bu dönem içerisinde hayalimizde olan yaklaşık 50 yakın proje ortaya çıktı. Üniversitemizin yapmak için niyetli olduğu, gayret edeceği 50 yakın proje çıktı. Bunlar tabii ki kaç yılda olur, ne zaman tamamlanır, bunlar için yeterli finansmanı ne zaman buluruz, yeterli desteği ne zaman buluruz bilmiyoruz ama biz bir ucundan başlayalım dedik. Bunlardan bir tanesi mesela Cacabey Uzay ve Bilim Şenliği'dir. Bu Kırşehir Proje Ekibi tarafından aslında üniversite hocalarımız ve kurum il müdürleri, il Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik İl Müdürlüğü tarafından planlanmış bir projeydi. Ama bunu üniversitenin yapması noktasında bir mutabakata varıldı. Biz de bunu geçen hafta hayata geçirdik elhamdülillah. Yani 50 projeden bir tanesi ilk bilim şenliğiyle hayata geçti. Ama bundan sonra devam edecek. Daha iyilerini, daha güzellerini.
Çok da yoğun bir katılım vardı.
Evet, çok da güzel bir yoğun katılım oldu. TUSAŞ'tan katılım oldu. Ankara Üniversitesi Uzay Uygulama Araştırma Merkezi'nden katılımlar oldu. Yani bu açıdan daha geniş katılımlar olmasını da isteriz ama ilk başlangıç için iyi bir katılım ve teveccüh olduğunu düşünüyorum. Biz de 50 projeden birini aslında hayata geçirmiş olduk. Bundan sonra da bu projeyi her sene yeniden bu bilim şenliğini yapacağız inşallah. Proje pazarları yapacağız. Diğer 49 proje için gayret gösteriyoruz abi. İnşallah onları da hayata geçireceğiz diye umut ediyorum. Bunlar içerisinde kalite projelerimiz var. Kalite yazılım sistemleri projemiz var. Bunlar içerisinde bölgesel kalkınma ve ihtisaslaşma projelerimiz, pilot üniversite projelerimiz var. Bunların içerisinde toplumsal katkı projelerimiz var. Bunların içerisinde yatırım projelerimiz var. Hepsi için hem insan kaynaklarını hem mali kaynakları zorlayacağız. Kapınızı çalacağız, Kırşehir'in kapısını çalacağız, Ankara'nın kapısını çalacağız. Valimizle, vekilimizle birlikte bu projeleri hayata, belediyemizle birlikte bu projeleri hayata geçirmeye çalışacağız inşallah.